Koronavirüs salgını nedeniyle karantina süreci uzarken İçişleri Bakanlığı'nın geçen hafta uyguladığı 2 günlük sokağa çıkma yasağının önümüzdeki hafta sonu da devam edeceği açıklandı. Bu arada Alanya'da sosyal medya fenomeni olan YouTube'da Takavit kanalıyla büyük ses getiren Tunahan Özgür, bir yıl sonrasının simülasyonunu anlatan Ceset Olmak İstemiyorum başlıklı bir kısa film hazırladı. İşte tüyleri diken diken eden o kısa film.
Koronavirüs salgınının üzerinden yaklaşık bir sene geçti. İlk başlarda vakalar azdı ama bir anda çoğalmaya başladı ve kimse önünü alamadı. Ailem İstanbul'daydı. İlk başta yollar kapandı, buraya gelemediler. Daha sonra bütün irtibatımız koptu. Haber alamıyorum uzun süredir. Vakalar çoğalmaya başlayınca beni uzun süre idare edebilecek erzağı evime depolamıştım. Jeneratörümün benzinini de doldurmuştum ancak hepsi bitti. Radyo yayınları kesildi. Televizyonlar çekmiyor. Hiçbir iletişim aracı yok. Günde 3-4 saat camın kenarında dışarıyı izliyorum. Belki biri geçer diye ama hiçbir canlı belirtisi yok. Artık birilerinin yaşadığına dair umudum kalmamaya başladı. Ancak dinlediğim son radyo anonsunda doğuda hala yaşamın olduğuna dair bir anons vardı. Şimdi çıkacağım ve sahilden yürümeye başlayacağım. Belki bir araç bulurum. Eğer araç bulursam ve çalıştırabilirsem araçla giderim. Ama büyük ihtimalle böyle bir şey mümkün olmayacak. Dışarıda ölen insanların cesetleri artık çürüdü. Açlıktan hayvanlar o cesetleri yediler. Birçoğunun sadece kemiği kaldı. Ceset olmak istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ve aileme kavuşmak istiyorum. Şimdi çıkacağım ve yaşamak için elimden geleni yapacağım. Eğer bu videoyu izlerseniz biri bulursa benden sonra doğuya doğru gidiyor olacağım. Lütfen beni bulun.